Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. İki tam sayı arasının bir birim olduğu sayı doğrusu üzerinde işaretlenen üç üzeri A, üç üzeri B ve üç üzeri C sayıları ile ilgili şu bilgiler verilmiştir. A, B, C ardışık tam sayılardır diyor. Burada önemli olan kısım şu ki A, B, C yani kuvvetlerin ardışık olduğu bilgisi. Bu ne demektir? Şu demektir. Hemen yerine yazarak gidiyorum. Demek ki B dediğim sayı A'nın bir fazlası. Demek ki böyle bir durumum var. Harika. Demek ki C dediğim sayı da B'nin bir fazlası. Dikkat edin, sonuçlar ardışık değil, kuvvetler ardışık. Hatta buradan bir adım öteye de gidebilirim. üç üzeri A artı birden de, yani kuvvet olarak A artı birden de bir fazla olacak bu değer. Yani üç üzeri A artı ikiye eşit olacak. Süper. Bir sonraki ipucu, üç üzeri A sayısının diğer iki sayı olan uzaklıkları toplamı iki yüz yetmiş birimdir diyor. Gelin önce her şeyi bir üç üzeri A cinsinden ifade etmeye çalışalım. Ben diyorum ki benim üç üzeri A dediğim ifade benim kalbimdir arkadaşlar. Bu benim kalbim. Güzelce bir kalp yaptım size. Resim becerilerimi devreye sokarak. Harika. Diyorum ki e, üç üzeri A artı bir dediğim şey nedir? Üslü sayılarda ben biliyorum ki kuvvetler toplandıysa demek ki aynı tabanda iki kuvvet aslında çarpılmış demektir. Dolayısıyla iki üslü ifade yani. Dolayısıyla aslında burada yazan şey ne? üç tane üç üzeri A var diyor burada. Yani benim elimde üç tane minnoş kalbim var. Peki süper. üç tane kalbim var arkadaşlar. Devam ediyorum. E, aynı mantıkla burası ne olacak peki? Aynı mantıkla burada yazan ifadem ise üç üzeri A çarpı üç üzeri iki. Yani üç üzeri iki dediğim değerinde dokuz olduğunu biliyorsam benim bu sefer arkadaşlar dokuz tane kalbim var burada. Harika. Buraya kadar getirdik olayı. Bir kalple üç kalp arasındaki mesafe iki kalp kadar olacaktır. Değil mi? E bu bir kalple hop dokuz kalp arasındaki mesafe ise sekiz kalp kadar olacaktır. Gerisi kolay. Bitti gitti. Neden? iki yüz yetmişe eşitmiş bu mesafelerin toplamı. Yani iki kalp artı sekiz kalp. Biraz böyle fazla elma armut diyerek gittim ama öyle sempatik hale getirmeye çalıştım. on tane kalbim iki yüz yetmişe eşitmiş. Yani benim kalbimin sayısal değeri yirmi yediymiş gençler. Kalp dediğim şey neye eşitti? üç üzeri A'ydı. üç üzeri A yirmi yedi, yani üç üzeri üçe eşitmiş. Buradan da çıkardığım sonuç A'nın üç olduğudur. Soruyu bitirdiniz, geçmiş olsun diyebilirim. Neden? Sayıları sırasıyla yazacağım. B A'dan bir fazlaydı. Dolayısıyla dört oldu.
Hadi şuraya da yazalım. B A'nın bir fazlasıydı, dört oldu. C dediğim değer B'nin bir fazlasıydı. Dolayısıyla beş oldu. Gerisini yerine yazarak gidiyorum. dört üzeri beş eksi üç yaptık. dört üzeri iki yani on altı yapar. Geçmişler olsun efendim. Tatlış bir soruyu da geride bıraktık.